Merhaba, bugün sizlere diksiyonun bıçak sırtı konularından biri olan E harfinin doğru telaffuzu ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. E harfini üç şekilde telaffuz ederiz. Bakınız, alfabede bir E harfi var ama telaffuzu üç şekilde oluyor. İlki kapalı E telaffuzu, ikincisi orta E telaffuzu, üçüncüsü ise açık E telaffuzu. Kelimelerde bu değişiyor tabii. Kimilerinde kapalı oluyor E'nin telaffuzu, kimilerinde orta şekilde telaffuz ediliyor. Kimilerinde ise az sayıda olsa da açık telaffuz ediliyor E harfi. Türkçe'de tabii böyle bir ayrım yok. Yani bir işaretle ayrım yapamıyoruz. Fransızca'da var. Mesela e, Azerbaycan e, Türkçesinde de var. Orada da yine e, işaretle kapalı E'yi görebiliyorsunuz. O şekilde telaffuz edebiliyorsunuz. Ama ne yazık ki Türkçe'de yok. Evet, kapalı E ile ilgili kilit kelimeler var. Bunları öğrendikten sonra diğerlerini çok rahatlıkla duyabileceksiniz. Şimdi ben o kilit kelimeleri sizlere vereceğim. Yanlış telaffuz edeceğim. Sonra düzelteceğim. İnşallah kulağınız duyacaktır. İlk kelimemiz genç. Bakınız. Doğru şu an telaffuz ettim. Genç. Peki yanlış nasıl telaffuz edilir? Genç. Açarak. Genç kızlar dersem bu telaffuz yanlış olur. Peki doğrusu nedir? Genç kızlar. Yine ikinci kelimemiz, kilit kelimelerden biri. Kendi. Bakınız, kendi dediğim zaman açık telaffuz etmiş olurum. Bu tabii yanlış olur. Peki doğrusu nedir? Kendi. Kendi kendine. Kendi düşen ağlamaz gibi. Eğer ben bunu kendi diye telaffuz edersem zaten bu işi bilen biri duyduğunda hemen sizin diksiyon eğitimi almadığınızı ifade eder ya da E harfini yanlış telaffuz ettiğinizi zaten söyleyecektir. Yine bir diğer kelimemiz benzeri. Bakınız, benzeri değil, benzeri. Yine diğer bir e, kelimemiz pencere. Pencere değil, pencere. Tencere değil, tencere. Eğer ikisi arasındaki iki ses farkını kulağınız duyuyorsa çok rahatlıkla E harfini düzeltebilirsiniz. Yani genç değil, genç. Kendi değil, kendi. İkisi arasındaki farkı duymanız gerekiyor. Bu kelimelerde, bahsettiğim kelimelerde E harfleri kapalı telaffuz edilir. Peki bütün kelimelerde mi kapalı telaffuz edilir? Elbette ki değil. Bazı kelimelerde de açık telaffuz edilir. Örneğin Şengül, Şengül değildir bakınız. Şengül.
Özellikle, yine bu kelimede de açıktır. Özellikle değildir bakınız. Özellikle. Bu iki kelime de kulağınızda inşallah doygunluk sağlayacaktır. Bu sayede açık ve kapalı arasındaki farkı duyduktan sonra önünüze çıkacak kelimelerde kendiniz zaten tespit edebileceksiniz. Buradaki bu kelimedeki E'yi kapalı mı telaffuz etmek gerekir, açık mı telaffuz etmek gerekir? Bunu bir zaman sonra siz kendiniz tespit edebileceksiniz. Açık E'lerden bahsettik, kapalı E'lerden bahsettik. Bir de orta E var. Bakınız bu da çok önemli. Örneğin Erzurum. Bakınız Erzurum dersem kapalı telaffuz etmiş olurum. Olmaz ama yanlış bir telaffuzdur bu. Aşırı bir kapatma var. Erzurum. Peki açarsam Erzurum. Bakınız bu da yanlış telaffuzdur. Peki nasıl bir E olacak? Orta E olacak. Erzurum. Ne çok açık ne çok kapalı. Bir başka kelime kent. Bakınız kent dersem kapatırsam çok fazla yanlış olur. Yine kent dersem çok açmış olurum. Yine yanlış telaffuz olur. Peki doğrusu ne? Orta E telaffuzu olacak. Kent dememiz gerekir.